Değerli izleyenler, emeklilerimiz aslında emeğini, hakkını isteyen ve Türkiye'mizde şu anda birincil bir şekilde sorun haline gelmiş olan emekli intibak konusunda gelişen evreleri sizlere aktaracağım. Değerli emekliler, sizlerle alakalı yoğun bir mesai gerçekleştiriyorum. Sizlerin durumunu, yapılan çalışmaları, daha önce zam alan emeklileri ve zam alacak yani intibak ideali olan emeklilerin bu muradına erip eremeyeceği ile ilgili yoğun görüşmeler gerçekleştiriyorum. Bu görüşmelerin neticesinde emekliye intibak zammı konusunda çok ama çok önemli bir mesafe alındığını görüyorum. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı ve videoma beğeni atmanızı istiyorum. Değerli emekliler, hayat devam ediyor derim ya, meşhur sözümdür. İşte hayat devam ediyorsa bu anda önemlidir. Bu anda önemlidir. Sizlerin yaşadığı sıkıntılara merhem olacak, sizleri bu düşük ücretten kurtaracak adımları attırmak için, atılan adımları ve yapılan çalışmaları hızlandırmak için bu doping veren, güç veren, ortam hazırlayan ve emeklinin durumunu kamuoyuna en iyi yansıtan yayınıma hoş geldiniz. Tekrardan diyorum ki hemen yayınımın altında abone ol tuşu var ve yanında zil tuşu. İkisine de tıklıyorsunuz ve yayınlarıma çok yakın oluyorsunuz. Değerli emekliler, S S K'lı emekliler, Bağkurlu emekliler, memur emeklileri. S S K ve Bağkur öncelikle beni iyi dinlesin. Bir de memur emeklilerinde iki binli hanelerde olan olanlar, üç binli hanede olmayanlar beni dinlesinler. Emeklilerimizin yaşadıkları sıkıntılar ve her türlü üzüntü bizim kalbimizde. bin beş yüz T L ile İstanbul'da destan yazmaya çalışan, ekmeği bir kere yerken yarın ne yiyeceğim diye düşünen emeklilerimizin borç sarmalında olduğunu görüyoruz. Borç sarmalında olan emeklilerimizi bu zor durumdan kurtarmak tabii ki ilk önce maaş adımıyla olmakta. Sosyal yardımlar bir yere kadar. O da tabii ki maaşı hiç olmayanlara veriliyor. Bayram ikramiyeleri olumlu adımdı. Tabii ki alkışlıyoruz. Ayrıca emekliye verilen Nisan ayındaki ilk adımı da alkışlıyoruz. Ama emekli diyor ki artık ikinci intibakı, yani ikinci zam sarmalını görmek istiyorum.
Olumlu anlamda söyledim. Çünkü emeklilik reformu dendi. Son yirmi, o bir aydır, yirmi gündür tabii ki salgından dolayı ister istemez emeklilik reformunu duyamaz olduk. Salgın da şu anda kontrollü bir şekilde Türkiye'de rafa kaldırılıyor. Yani Türkiye başarılı yaptığı çalışmaların meyvesini toplamaya başladı. İşte bu çok güzel bir şey. Emeklilerin bu meyveleri topladıkça ve daha iyi koşullara geldikçe önemli bir kazanım ve artı sembolüne doğru ilerlediklerini görüyorum. Değerli izleyenler, şuna emin olun ki emekliler için hayat, çaba her zaman devam edecek. iki binli hanelerin altından kurtulmanız için yoğun bir çalışmanın arefesindeyiz. Çalışma Bakanlığı'ndan birçok yere kadar, kurum ve kuruluşlara ve basın kuruluşlarına kadar emeklinin intibak konusunda hassasiyeti arttırmaya çalışıyoruz. Sizler için, daha iyi koşullara gelmeniz için çabalıyoruz, çabalıyor olacağız. Ama şuna emin olun, emeklinin yoğun bir şekilde desteğe ihtiyacı var. Bu destek de sadece bir yerde, kısa zamanda çıkaracağız dedikleri emeklilik reformunda. İşte bu kısa zamanı merak ettik açıkçası ve her zaman da merak ediyoruz. Ama şunu unutmayın, emeklinin bu yönde alacağı bir kararı destekleyeceğini ve bunu siyaseten de destekleyeceğini düşününüz. Hükümetin atacağı bu adıma emeklinin yanıtı en büyük teşekkürü sandıkta olacaktır. S S K ve Bağkur için yayınlarımızdaki agresif, agresiften kastım çok yoğun bir şekilde tempolu yayın gerçekleştirme yapmaktayız. Yaşayan, sıkıntıyı çeken bilir. Biz bu kardeşlerimizi düşünmedikçe, biz onları anlamadıkça tabii ki erdemleşemeyiz. Komşusu to-, tok iken, tok, e, komşusu aç iken kendi tok yatanın ne diyor dinimizde? Bunlara dikkat edin diyor. Yani erdemli ve kamil mümin olamazsın diyor. İşte biz de emeklimiz düşük maaş alırken, bu maaşları düşük devam ederken emeklilerimizi anlamak ve emeklilerimizi bilmek zorundayız. Daha iyi şartlara getirmek zorundayız. İşte emeklilerin intibak zammıyla çok daha güçlü yarınlara koşması için elimizden gelen çabayı göstermek zorundayız.
Değerli emekliler, intibak zammı deyip geçmeyin. İntibak zammı ile çok daha bir yaşanılabilir dönem için ilk basamağı atlatacaksınız. Emeklilik reformundaki intibakı haykırmaktan başka ne çarem var? bin altı yüzlü ve bin yedi yüzlü maaşlar verilsin dursun. Ben gideyim başka magazin konuları mı işleyeyim? Hayır, ben bir emekli çocuğuyum. Emeklileri anlamak zorundayım. Emeklileri unutamam. Ve bu yüzden emeklilere haykırmaya devam edeceğim. Haykırmak zorundayım. Dışarıdan davulun sesi hoş gelir. O emeklilerin yaşadıkları nelerdir? Çiftlik sahibi mi emekliler? Ellerinde arabaları mı var, evleri mi var? Sağlık muayenesine nasıl gidecekler? Aylığının yarısını mı bölüp gidecek veya çektiği krediye yarısını ödediğinde geri yarısıyla kira mı verecek? Geçim mi yapacak? Kolaylaştırma bankalarımızca yapılmalı. Promosyonlar iki üç katı verilmeli. Düzen değişmeli. Yani bankacılığın emekliye bakışı değişmelidir. Ben öyle düşünüyorum. Bankacılığın ve finans dünyasının emekliye bakışı değişmelidir. Emekliye pozitif ayrımcılık yapılmalıdır. Yıllar boyu prim öde, çabala, emek harca, emekliliğin gelsin, her şey kısıtlansın. Var mı öyle yağma? Var mı öyle yağma? Bunlardan biz bahsettiğimizde emeklilerimizin birçoğu tabii ki destekliyor. Ama emekli olmayan ve emeklinin intibak almasını hazmedemeyen sadece siyasi cenahtan bakanları anlamak mümkün değil. Burada ırk, cins, e, herhangi bir örf farklılığı gözetmeksizin tüm emeklinin bunu almasını istiyoruz. Evet, bunu anlamak güç mü? Buna karşı çıkan, intibaka karşı çıkan birçok kişinin ya amcası emekli, ya dayısı emekli, ya babası emekli, emekli de emekli. Bu bir ortak değerdir. Emekliyi işlemek, emekliyi anlatmak ortak bir kutsalımızdır. Yani emeklilik bir alın teridir. Alın teri de kutsaldır. İşte bu yönden bu kutsaliyeti, bu markayı değerlendirmemiz ve bu markaya değer katmamız gerekiyor. Unutmayın, her insan bir gün emekli adayıdır. Bu yönde emeklimizi daha güçlü yarınlara ulaştırmak için, emeklimizi daha iyi imkanlara ulaştırmak için yoğun çabalar sarf etmemiz gerekiyor açıkçası. Hayat devam ediyor, dünya dönüyor. Herkes çektiği sıkıntıyla sabah gün ışığından akşam kararıncaya kadar ya acı yaşıyor ya keder ya da sevinç. Bunlar devam ederken bizlerin bazı şeyleri kolaylaştırmamız gerekiyor. Gönülleri fethetmemiz ve bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın bu oluşturduğu büyük askeri hamlelerin taçlandırılması gerekiyor.
Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılına emeklilerin maaşını en az asgari ücretin altında bırakmadan taşımakla geçeceğine inanıyorum. Her şey bir bütünlüktür. Bu konu çok önemlidir. Hayat her zaman insana adil davranmıyor. Bazısı çok zenginlik içinde uyanıyor, bazısı da bir emekçi çocuğu oluyor. İşte bu zaman o zaman emeklici, emekliyi, emekçiyi artık biz de bir A B kriterlerinde olduğu gibi, bir Japonya'da olduğu gibi, bir Amerika'da olduğu gibi güçlendirmek zorundayız. Üretim, üretim, üretim yapmalıyız. Tabii ki bu da deneyimi ve tecrübesi olan emeklilerimizin tecrübelerinden teknik olarak emekli olan ve önemli işler başaran birçok emeklinin deneyimlerinden faydalanarak bunu sağlayabiliriz. Beyin göçü de yurt dışına bu yolla da durdurulacaktır. Evet değerli emekliler, bana destek olmaya, kanalıma abone olmaya devam edin. Sizlerin sesi, gür sesi olmaya devam edeceğim.